Selamlar sevgiler değerli dostum, dersime hoş geldin. Merhabalar, ben Onur Hocam. Çok güzel bir dil bilgisi konusuyla bir aradayız. Güzel harika bir ders olacak. Senden de kitabından dediğim şeylere dikkat ederek, notlarını alarak dikkatli bir şekilde takip etmeni istiyorum, bekliyorum. Sıfat hocam önemli bir konu. Sınavlarda, testlerde karşımıza hep çıkan, çok sık gördüğümüz bir dil bilgisi konusu. Pekala. Hazırsan hızlı bir şekilde konumuza başlayalım. Hocam konumuz sıfatlar, diğer bir adıyla ön adlar. Biliyorsun biz isimleri ne yapıyoruz? Çeşitli türlere ayırıyoruz. Neye göre hocam? İşlevlerine göre. Yani cümlede üstlenmiş oldukları görevlere göre. İsimleri ise çeşitli yönlerden niteleyen bu sözcükleri adı üzerinde ön ad, yani sıfat adını veriyoruz. Peki hocam nasıl bir niteleme yapıyor? İsimleri, sıfatlar ne yapıyor hocam? Varlığın, nesnenin, gösterilen kavramının niteliğini belirtip sayısını, rengini, kokusunu, ölçüsünü, yani pek çok özelliğini bildiren sözcükler aslında. Mesela dolu bardak demiş. Ne yapmış hocam? Nesnenin nasıl olduğunu ifade ediyor değil mi? 5 karanfil diyor. Ne yapmış hocam? Nesnenin nasıl olduğunu ifade ediyor. Yarım ekmek değil mi? Ölçüsünü söylemiş. Bu kadın demiş, işaret etmiş. Sevgili arkadaşlar, bu nedenle sıfatlar hep isimden önce gelir. İsimden başka bir sözcük kesinlikle niteleyemez. Mesela güzel bir kitapla derken burada görmüş olduğunuz söz gruplarına bakacak olursak güzel bir kitapla, bakın kitapla isim, öncesinde kullanılan ise güzel ve bir sözcüklerini görüyoruz. Kendisinden sonra gelen kitabı nitelemiş. Değerli dostum, cümlede biz sıfatı bulmak için, özellikle niteleme sıfatlarını bulmak için isme nasıl sorusunu sorarız. Yani nesneye nasıl sorusunu sorarız. Mesela burada karanlık sokaklar demiş. Sokak nedir hocam? Bir isimdir. İsme sorduk. Nasıl sokaklar? Karanlık sokaklar. Değil mi? Gördüğün gibi ne yapıyoruz? Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Nasıl ayak dolaştığım günler? Nasıl ayak? Yalın ayak mesela, değil mi? Yalın sözcüğü ise yine kendisinden sonra gelen ayak ismini bu anlamda nitelemiş. Değerli dostum, bu anlamda biz sıfatları iki tane ana gruba ayırıyoruz. Sıfatları iki tane ana gruba ayırıyoruz. Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları olarak. Ama burada aklında bulunması gereken birkaç bilgi var. Nitelik bildiren sözcükler bir ismi bakın nitelerse sıfat oluyor. Fakat nitelediği sözcük değişirse sözcüğün türü de değişiyor. Hocam eğer bir fiili nitelerse zarf, fiilimsiyi ve sıfatı nitelerse yine aynı şekilde zarf oluyor.
Mesela karşımıza doğru insanlar çıkarsa derken doğru sözcüğü burada gördüğünüz üzere ne yapmış hocam? Kendisinden sonra gelen insan ismini nitelemiş. Dolayısıyla ismi nitelediği için sıfattır. Fakat burada doğru yanıtlamalısınız derken doğru sözcüğü bakın kendisinden önce gelen, kendisinden sonra gelen yanıtlamalısınız fiilini nitelediği için ne olmuştur? Zarf olmuştur. Buraya dikkat ediyoruz. Yine dikkat etmen gereken bir konu. Niteleme sıfatları çekim ekleri alarak ya da başka yollarla niteledikleri ismin yerlerine geçerek ne oluyor hocam? Adlaşmış sıfat olabiliyor. Mesela hasta adam sabaha kadar inledi dedim. Mesela bunun yerine ne diyebilirdim? Hasta sabaha kadar inledi diyebilirdim. Değil mi? Ya da yaralı çocuk annesini görünce sevindi derken çocuğu yani ismi atıp onun yerine yaralı sözcüğünü kullanarak direkt yaralı annesini görünce sevindi yine şeklinde kullanabilirdim. Buraya da dikkat ediyoruz. Peki hocam iki grup sıfatımız var dedik. İki başlığımız niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Hocam nedir niteleme sıfatları? İsimlerin biçimini, rengini veya durumunu bildiren sıfatlara niteleme sıfatı diyoruz. Ve niteleme sıfatlarını bulmak için biz ismimize nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Nasıl menekşe? Mor menekşe. Gördüğün gibi bunların hepsi niteleme sıfatı oluyor. Bir de belirtme sıfatlarımız var hocam. Onlar da kendi içerisinde işaret, sayı, belgisiz ve soru sıfatları olarak ayrılır. Ne yapar? İsmi bu gibi anlamlarla niteler hocam. İşlevine göre farklı farklı kullanırız. Peki işaret yani gösterme sıfatlarından başlayacak olursak. Hocam adından da anlaşılacağı üzere isimleri işaret ederek onları gösteren sıfatlara biz işaret sıfatları diyoruz. İşaret sözcükleri genellikle işaret sıfatı olur. Bu, şu, öteki, beriki, değil mi? Karşı. Tabii bu sözcüklerin hocam kesinlikle ne olması lazım? İsimden önce kullanılması lazım. Ve bu sözcüklerin çoğulları sıfat olarak kullanılmaz hocam. Evet. Mesela öteki arkadaşları da geldi dedim mesela. Biraz sonra öteki arkadaşları. Ne yapıyor hocam? Öteki kendisinden sonra gelen ismini işaret ediyor ve niteliyor. Şu işlerimi yoluna koyayım dedi. Ne yaptı? Yine kendisinden sonra gelen ismi işaret etti. Karşı bina derken yine bu şekilde bir işaret var. Gördüğün gibi ne yapıyormuş? İsmi işaret ediyormuş. Sayı sıfatlarına geldik. Hocam isimlerin sayılarını, eşit bölümlerini, parçalarını, bölümlerini belirten sıfatları sayı sıfatı diyoruz. Kendi içerisinde yine 4 gruba ayrılır. 1. Asıl sayı sıfatları.
2. Sıra sayı sıfatları. 3. Kesir sayı sıfatları. 4. Üleştirme sayı sıfatları olarak ayırırız. Hocam sayı sıfatlarını bulmak için ne yaparız? İsime kaç sözcüğü ya da kaçıncı, kaçta kaç gibi sorularımızı sorarız. Mesela bu olay 5 yıl önce olmuştu derken 5 sözcüğü kendisinden sonra gelen yılı nitelemiş ve kaç sorusunun cevabını veriyor, bir asıl sayı sıfatıdır. Yarışmanın 15. dakikasında derken burada ince eki alarak ne yapıyor hocam? Sıra sayısı bildiriyor. O yüzden sıra sayı sıfatı olacaktır. Burada ise kesirli bir şekilde bildirmiş gördüğün gibi. %30 oranında derken kesir sayı sıfatı var. Sınıftaki öğrenciler beşerli gruplar derken burada ise beşer sözcüğü ne yapıyor? Yine ismini nitelemiş. Ne yönüyle? Üleştirme anlamıyla burada da üleştirme sayı sıfatı olarak kullanılmıştır. Peki bunun dışında başka ne var hocam? Belgisiz sıfatlarımız var. Belgisiz sıfatlarda ne bileceğiz? Hocam ismimizi ona pek kesinlik kazandırmadan belli belirsiz niteleyen sıfatları belgisiz sıfat diyoruz. İşte burada görmüş olduğun birkaç, kimi, bütün, nice, tüm gibi belirsiz anlamlar taşıyan sözcükler belgisiz sıfat olarak kullanılabiliyor. Mesela bazı geceler hissederdim yokluğunu derken bazı sözcüğü burada geceleri nitelemiş belgisiz sıfat. Birkaç kez derken yine birkaç sözcüğü niteleme yapmış. Kimi hastalar derken yine kimi sözcüğü hasta ismini nitelemiş, belgisiz sıfat olarak kullanılmış. Soru sıfatlarına bakacak olursak isimlerin yerini, sayısını, durumunu soru yoluyla belirten sıfatları biz soru sıfatları diyoruz hocam. Burada hangi evi kiraladınız derken hangi sözcüğü evi nitelemiş. Soru anlamıyla nitelediği için tabii ki soru sıfatı olacak. Nasıl bir yol izleyelim derken yine ismini nitelemiş, soru sıfatı olacaktır. Hocam burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane uyarımız, dipnotumuz var. Bunlara dikkat. Burada işaret sıfatlarına çok dikkat ediyoruz. Eğer işaret bildiren sözcüğümüz bir adını niteliyorsa sıfat, fakat bir adın yerine geçiyorsa o zaman zamir olur. Mesela bu bahçe derken bahçeyi nitelediği için işaret sıfatı, fakat bu diye ismin yerine direkt aldığı için işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Bir de bir sözcüğüne dikkat hocam. Bir sözcüğü sayı ile ifade edecek biçimde kullanılmışsa sayı sıfatı, fakat herhangi bir anlamıyla belirsiz olarak kullanıyorsa belgisiz sıfat olarak kullanır. Mesela uzun ince bir yoldayım derken, yani burada yolda sonuçta bir sayısını bildirmiyoruz değil mi yoldanın? Yoldayı ne yapıyoruz hocam? Belirsiz bir anlamda niteliyoruz. O yüzden belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Fakat bir bardak suda fırtına koptu dediğimde ise burada ise ne yaptık? Bardağı sayı bakımından nitelediğimiz için sayı sıfatı elimizde vardır.
Belgisiz sıfatları ise yine bir uyarım. Çekim eki aldıklarında ne olur hocam? Sıfat olma özelliğini kaybeder ve belgisiz zamire dönüşür. Mesela hiçbir şeyde gözüm yok derken hiçbir sözcüğü kendisinden sonra gelen şeyi niteliyor ve sıfatken, ama hiçbiri senin kadar sevilmedi dediğimde hocam burada hiçbir sözcüğü gördüğün gibi ne oldu? Çekim eki aldığı için ismin yerinde tutmuş oldu. Dolayısıyla belgisiz zamir olarak kullanmış olduk. Bir de bizim adlaşmış sıfatımız var tabi. Değerli dostum, eğer niteleme sıfatları çekim eki alarak ya da başka yollarla ismin yerine geçiyorsa, onun görevinde üstleniyorsa adlaşmış sıfata dönüşüyor. Mesela burada aslında gençlere derken bu bir sıfat tamlaması, sıfat tamlamamız genç insanlara değil mi? Fakat insan ismi düşmüş, genç sözcüğüyle ek almış, gençlere dediğimde adlaşmış sıfat oluyor. Zenginin parası züğürdün çenesini yorar derken aslında bunlar sıfat tamlamaları, zengin insan, züğürt insan şeklinde değil mi? Tamlama oluşturmuş. Dolayısıyla burada da yine adlaşmış sıfat kullanır. Bir de sıfatlarda küçültmemiz var. Nasıl yapıyoruz hocam? Cek, cak, ımsı, ımtrak gibi ekleri kullanarak sıfatlarda küçültme anlamı sağlayabiliyoruz bu anlamda. Büyükçe bir eve taşındılar derken hocam burada büyük sözcüğüne Ç eki getirdik ve tam büyük değil de büyük gibi. Yani büyüğe yaklaşan anlamı kattık. Yeşilimsi bir gömlek derken yani tam yeşil gibi değil ama tam yeşil değil ama yeşile çalan bir rengi varı kastediyoruz. Böyle bir yaklaşıklık anlamı katıyor küçültme sıfatları. Sıfatlarda pekiştirme de sağlayabiliyoruz. Nasıl peki? Bir sıfatın ilk ünlüsünün sonuna ne yapıyoruz hocam? M, P, R, S ünsüzlerinden uygun olanı getirerek sıfatı pekiştirebiliyoruz. Mesela burada mavi sözcüğüne hocam ilk ünlüsünden sonra yani ma, A'dan sonra ne yaptık? S'yi getirdik, masmavi deniz oldu. Tertemiz ev oldu, yemyeşil ağaç oldu. Bunlar pekiştirme olarak kullanılır değerli dostum. Aynı sıfat tekrarları veya ikileme oluşturarak da yine pekiştirme yapabiliyoruz. Pembe pembe yanaklar dedim. Değil mi? Yeşil yeşil elmalar, sarı sarı yapraklar şeklinde yapabiliriz. Ya da burada ikilemelerin arasına mi soru edatı getirerek de yine pekiştirme sağlayabiliriz. Güzel mi güzel bir bahçe derken yine pekiştirme yapmış olduk. Unvan sıfatlarımız da vardır hocam. Artık bu sözcük ünvan sözcüğü oldu. TDK'nin yapmış olduğu güncellemeden sonra buraya dikkat. Kişi adlarından önce ya da sonra kullanılan kişi mesleğini toplumsal konumu, lakabı bildiren sıfatlara biz unvan sıfatı diyoruz. Ali Rıza Efendi dediğimde efendi sözcüğü burada unvan sıfatıdır. Ya da Makbule Hanım değil mi? Ali Bey ya da Ünvanını da söyleyebilirim. Yüzbaşı Sait değil mi? Burada askeriyedeki bir ünvanı söyledim. İşte Doktor Kemal şeklinde. Bunlar tabi büyük harfle yazılır. Bunun yazımına da dikkat ediyoruz. Değerli dostum aklında bulunsun. Pekiştirmelerde araya bir ünsüzün getirilerek pekiştirmenin derecesi artırılabilir. Sapasağlam ev derken ya da yapayalnız derken ne yaptık? Pekiştirmenin derecesini artırmış olduk bu yolla. Hocam sıfatları biz bir de yapılarına göre ayıracağız. Basit, türemiş ve birleşik sıfatlar olmak üzere 3 yapıda inceleyeceğiz. Peki nedir? Basit sıfatlar hiçbir yapım eki almamış ve birleşik olmayan sıfatlardır. Sana hazır ninniler söylerim dediğimde hazır sözcüğü gördüğün gibi herhangi bir yapım eki almamış, ismini niteliyor. Dolayısıyla basit bir sıfat. Ya da uyu benim sarı kızım derken sarı sözcüğü gördüğün gibi herhangi bir yapım eki almamış, türememiş basit bir sıfat. Türemiş sıfatlarda ise ne yapıyoruz? İsim kök ya da gövdelerine ya da fiil kök ya da gövdelerine ne yapıyoruz hocam? Yapım eki getirerek türemiş sıfat elde ediyoruz. Kimse sözcüğüne ne yaptık hocam? Kimse sözcüğüne siz yapım ekini getirdik. Kimsesiz çocuk yaptık. Türemiş sıfat. Ya da uyumak sözcüğünü uyku dedik, uykulu dedik. Uykulu gözlerle dediğimde yine ne yaptık? Türemiş sözcük yaptık. İsmini nitelediğimiz için türemiş sıfat oldu. Bunlar isimden türeyenlerde, bir de fiilden türeyenler var. Hocam açmak fiiline mesela. Ik yapım ekine getirdik. Açık kapı dedik mesela, değil mi? Ne olmuş oldu? Türemiş bir sıfat elde ettik. Ya da kesmek, keskin. Keskin bir koku dediğimde yine türemiş sıfat elde ettik. Yine sıfat fiiller de yapısına göre tabii ki türemiş sıfat grubuna değerlendirilir. Çünkü fiilimsi ekleri bir yapım eki olarak kullanırız biz. Gelecek kış için hazırlanan, bakın burada neler var hocam? Sıfat fiiller var. Hazırlanan an, en sıfat fiil ekini almış, odunları niteliyor. Demek ki bunları da türemiş sıfat olarak kabul ediyoruz. Bir de birleşik sıfatlarımız var. İki sözcüğü ne yapıyoruz? Anlamca ya da yapıca kaynaştırarak bir kavramı karşılayacak şekilde kullanıyoruz. Bunlardan ilk çeşidimiz anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar. Yani sözcükler ne oluyor hocam? Bir anlam kaybına, anlam değişimine uğrayarak bitişik yazılıyorlar. Mesela sıkıntılarını anlatabileceği can ciğer arkadaşları derken aslında bu sözcüğümüz can ve ciğer sözcüklerinden oluşmuş bir sözcük. Fakat ne olmuş? Anlam kaybına uğrayarak bileşik sözcük olmuş. Dolayısıyla bu bir bileşik sıfat, yani anlamca kaynaşmış bileşik sıfat olacaktır. Onun dışında kurallı bileşik sıfatlarımız var. Bunlar nedir hocam? Belli kalıplara, kurallara göre oluşturuyoruz.
Bir, sıfat tamlamasının ve takısız isim tamlamasının sonuna l eki getirerek oluşturuyoruz mesela. Zeytinyağlı karabiberli derken nedir hocam bu? Kurallı bileşik sıfattır. Yeşil başlı gövel ördek derken yeşil başlı yine burada kurallı bileşik sıfattır. Ya da sıfat tamlamasına lik eki getirerek oluşturuyoruz. 2 yıllık sözleşme dediğimde ne yaptık hocam? Sözleşmeyi niteledik. Ya da sıfat tamlamasında isimle sıfatın yerini değiştirip isme i eki getirerek yapabiliyoruz. Adamın saçı sarı bir kızı vardı dediğimde, değil mi? Sarı saçı demiyorum, saçı sarı bir kızı derken bu da yine kurallı bileşik sıfat olarak kullanılır aynı şekilde. Değerli dostum, sıfatları incelemiş, görmüş olduk. Yapısına göre, anlamına göre, çeşitlerine göre hepsini örneklendirerek gördük. Umarım anlamışsındır, umarım verimli olmuştur. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak, hoşça kal.